Bu seçimlerde pek çok açıdan ezber bozan durumlarla da karşılaşıyoruz. Nitekim karşılaşmaya da devam edeceğiz, öyle duruyor. Onlardan biri MHP'li Ermeniler efendim. Evet, yanlış duymadınız. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul'un Bakırköy ilçesinde Ermeni asıllı iki Türk vatandaşını belediye meclis üyesi adayı olarak gösterdi. Elmas Giragos ve Nerses Yeramyan şimdi sokak sokak dolaşıyor. Milliyetçi Hareket Partisi için oy istiyorlar.
3-5 kuruş liraya dereleri sattılar.
Yakasında 3 hilal, boynundaysa haç var. Adı Elmas Giragos. Ermeni asıllı Giragos, MHP'nin Bakırköy'den meclis üyesi adayı.
Fikirleri fikirlerime uyduğu için, vatanının bölünmeyeceğini, tek bayrak altında yaşayabileceğimiz için bu partiye sempati duyuyorum.
Ve Nerses Yeramyan. Babası Ermeni, annesi Rum. Her pazar kiliseye gidiyor. O da MHP için çalışıyor. Çünkü Elmas Giragos gibi o da MHP'den meclis üyesi adayı.
Benim gönlüm bu partideydi. Teklif de geldi tabii. Başkan benim 30 senelik arkadaşım.
MHP yerel seçimler öncesi İstanbul Bakırköy'de Ermeni açılımı yaptı. Elmas Giragos vatanını, bayrağını seven Ermeni asıllı bir Türk vatandaşı. Türkiye'de yaşamaktan gurur duyuyor. MHP'yi ırkçı değil, Türk kültürünün milliyetçisi bir parti olarak görüyor.
Haçımı sürekli takıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi dinini, ırkını karışmayan, herkes Türk kültürünle birleşmiş olan bir partidir. Haçımla da her zaman girip çıkıyorum. Ailem çok iyi karşıladı. Çevredeki arkadaşlarım sonuna kadar destek.
Bir arada hareket edilirse daha güçlü, daha iyi olur elbette.
Kapı kapı dolaşıyor. Ermeni dostlarından, tanıdıklarından MHP için oy istiyor.
1979 yılında liseye başladığım zaman sınıfımda 5-6 tane Ermeni arkadaşım vardı. Yani onun için Bakırköy'de yaşayanların hepsinin söz hakkı olacağına inandım. Arkadaşıma teklif ettim, arkadaşım da tabii dedi.
67 yaşındaki Profesör Doktor Nerses Yeramyan ise MHP Bakırköy Belediye Başkan adayının 30 yıllık arkadaşı. Gençken milliyetçiydim. MHP'nin teklifini hiç düşünmeden kabul ettim diyor.
Geçen gün başkanımız, genel başkanımız bütün insanlar dedi bir çiçektir. Hepsinin renkleri farklıdır dedi. Din, ırk, mezhep ayrılığı göstermediği için ben bu parti için çalışmak istiyorum.
Benim gönlümden geçiyor ki sen olasın böyle bir yakışıklı bir kardeşimiz.
Ben Ermeniyim bir de.
Olsun, hiç fark etmez bizim için yani köken hiç önemli değil.
Yani <laughs> cemaattan hiçbir tepki almadım.